Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere gelecek on günde neler oluyor? Zamansız zamanlara niyet ediyoruz, şifalanılması dileğiyle niyet ediyoruz. Gelecek on günümüz, yani şu andan itibaren on günümüzü açacağız, bakacağız ve altın rengi gold tarot kartlarıyla bakacağız. Gelecek on günümüzde neler oluyor diye. Tabii ki buralarda bir yerlerde abone ol tuşu var. Abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve arkadaşlar her zaman söylüyorum, Sirius sınıfı derslere başladı. Hala gecikmiş değilsiniz. Hemen katılabilirsiniz. Aynı zamanda da yeni bir sınıf açıyorum. Jüpiter sınıfı. Evet, Jüpiter sınıfını asla kaçırmayın. Çünkü gökyüzünün en parlak yayılmacı enerjisi gezegeninin sınıfını açıyoruz. Sirius sınıfı da şu an tam gaz devam ediyoruz. Derslere doyamıyoruz. Daha doğrusu mistik bir yolculuk. Konuşmalara doyamıyoruz arkadaşlar. Ee, böylelikle nasıl geçtiğini de anlamıyoruz zamanın. Evet, şimdi bu on günde neler neler olabilme ihtimali var diye bakıyoruz. Bakalım. Bir etkileşim ne yapıyorduk? Beğeni, bir etkileşim güzel aldık, güzelleri kabul ettik. Üçüncüsü de abone olmak. Evet. Bu on günde devletle ilgili acayip değişimler hissetmeye başlayacağız arkadaşlar. Boğa, Başak, Oğlak Toprak grubunun hem güvenilir bir insanı anlatır, hem devleti, askeriyeyi, polisi ve aynı zamanda hemen bakıyoruz anılar, geçmişe bakıyorsunuz, geçmişle ilgili bir erkek olabilir, eril bir enerji çünkü bu. Geçmişle ilgili, devletle ilgili olaylarınız, anılardan bahsedeceksiniz. Bir hediye geliyor yalnız. Kolektifte de olsa sana başka gelir, bana başka gelir. Aldık hediyeleri, kabul ettik. Lütfen aşağı hemen yazın. Çok güzel bir şekilde hareketli bir günler geçiriyorsunuz. Bakın şu an izlediniz ya, bir, iki, üçüncü güne bakın. Acayip hareketli bir gün geliyor. Yani ilk aşk, aşkta huzur ve barışı anlatıyor. Sevineceğiniz olaylar oluyor. Evet ve üçüncü şahıslar. Tabii ki bu anne ama gizemli kadın. Üçüncü şahıslara dikkat, dedikodu kazanı kaynatmasınlar ya da eril enerjinin yanı sıra dişil enerjilerden gelecek olan güzellik ya da olumsuzluklara dikkat edelim. Ritüeller yapacağız, dualar yapacağız ve bu bizi de anlatır. Böyle e, yerimizde duran, oturan bir kadın var burada. Bir kral, kraliçe gibi oturacaksınız tacınızla, tahtınızla. Yalnız gizemli bir şeyleri de öğreneceksiniz, söyleyeyim. Çünkü Azize'nin sırrı çıktı.
Ve bu arada bol bol çalışmalar veriyor. Yeni bir şeye başlayacaksınız. Evet, mesela yeni bir çalışma, bakın gösteriyor, işliyor burada, tılsımları işletiyor. Bir tarot kursu olabilir mesela veyahut da işte sistem seni değişikliğe zorlar. Der ki sen bir iş yapıyorsun, bir tane daha bir iş yap yanında der. Yeni bir olay, bu sana çok artılar katacak, kendi farkındalığını kazanacaksın. İki durum, olay, kişi arasında da kalabiliyorsun ve aynı zamanda etrafında ne kadar çok samimiyetsiz, ruhsuz insanlar var, senin yüzüne gülen, bunları ayırt et. Evet, güzel teklifler var yine, böyle yakıcı, güzel, parayla pulla alakalı ve küs bir insansan anılardan gelen sana geliyor, teklifler yapıyor. Aşk, barış, ay aşkta barış, yani bu da çok güzel bir şey. Ya da anlaşmalara, sözleşmelere evet diyorsun, bir şeyin altına imzanı atıyorsun. Evet diyorsun. Arkadaşlar, yani burada e, iyi ruhlara ve farkındalıklı olanlara gidiyor bu. Karma borcu olan, çok fazla şu anda bile merhametsiz olan hayvanlara, insanlara karşı hiçbir empatik duygusu olmayan insanlara bu söylediklerimiz gitmez. O yüzden lütfen iyi insan olmayı, küs durmamayı, barışçıl olmayı, insanların gönlünü almayı bilin. Evet arkadaşlar, balık, yengeç, akrep, e, böyle dışa dönmüş bir insan var. Biraz da sanki aşka arkasına dönmüş bu insan. Bu geçmiş e, ola diyelim buna. Çünkü bakın aşka arkasını döndü bu insan. Ben diyor gidiyorum diyor, senin aşkın da dursun diyor. Veyahut da yaptığın anlaşmayı bozabilir. Bakın bu on günün sonuna doğru buna da dikkat edin. Benden uyarması. Bakalım şimdi sonraki kart ne çıkacak. Bir vakit kalmış, ilahi bir yardım geliyor, anlaşmazlıklar çözümleniyor ama ve lakin hayatınızdan da birini çıkartıyorsunuz. Yani bu insan olabilir, duygu olabilir, araba olabilir, varlık olabilir. Yani varlık dediğim araba, ev, yani böyle bir şeyi ya satışa çıkarttınız ya da bir şans bekliyorsunuz ama ne istiyorsanız göksel yardım geliyor. Taşınma, atama, tayin isteyenlerin de yer değiştirdiği görülüyor. Ee, burada göksel yardım, defne yaprakları, taç kafanıza giyiliyor arkadaşlar. Hadi bakalım orta kartları açalım. Kimilerimizin kalbi çok kırık olacak aşktan yana. Dedim ya, ayrılık acısı belki de sizi vuracak. Halen devam ediyor. Kimileri ise muhteşem, mucize bir barış ve aşkı yaşıyor. Şimdi bakın burada kimileri diyorum, herkes aynı şeyi yaşamayabilir. Eğer şu anda ayrıysanız, bir aşk acısı yaşıyorsanız da kalbiniz kırıkmış, onu gösteriyor. Ama bu işler belli olmaz. Düzelebilir çünkü muhteşem mucize kartı çıktı. Hadi bakalım, mucize beklediğinizin işareti. Mucizeler size geliyor. Bana geliyor. Kabul ediyorum, aldım. Evet, şimdi Şanı, şöhret, parayı, ün arkadaşlar. Burada bırakırım ben iyi sağlık ve aynı zamanda baba, doktoru, e, sağlık çalışanlarını gösterir. Aynı zamanda şanlı, şöhretli, iyi bir insan, güneş gibi parlayan bir insanın da ya hayatınıza girebileceğini ama yeniliğe evet derseniz, eskide ısrar ederseniz, bakın eskide ısrar etmek, e, hani bit pazarına nur yağardı biliyorsunuz o atasözünü. Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı. E, lütfen eskileri bir unutmanızı deneyin ki yeni kişiler şanlı, şöhretli, paralı, pullu, çünkü hayatınıza girmek istiyor. Aynı şekilde iş konusunda da mesela olmayan, gitmeyen bir şeyi bu on günde çok ısrarla uzatmaya çalışırsanız o da size bir fayda vermeyebilir. O işiniz dursun ama bir başka yeni bir iş ve çalışma da yapabilirsiniz. Melek kartı ne diyor bakalım? Bu da çok önemli, melek enerjisi. Seni dualarının cevabına yönlendiriyorum. Lütfen dinle. Sakin düşün, sezgin, hayallerin, düşüncelerin yoluyla ilettiğim adımları izle. Meleklerden sana acayip rüyalar, hayaller, aklına geliveren bir fikir. Bak bu on günde lütfen bunlara dikkat et. Spiritüel mesajlar sana geliyor. Adım adım hatta geliyor yapman gerekenler. Lütfen farkındalıklı ol. Hadi bakalım. Eğitim, öğretim, çalışma zamanı amacına hizmet ediyorsun. Kişisel gelişimine yardım edip kendini yüceltiyorsun. Arkadaşlar yani gerçekten sizin bir ders alabileceğiniz, alma verme dengesini kurabileceğiniz, insanlığa faydalı olabilecek bir şeyler yapabileceğinizi gösteriyor. Yani bu bir e, akademik eğitim olabilir, öğrenciliğe dönüş olabilir, yaş önemli değil. Aynı zamanda bakın bir astroloji, tarot, yoga, işte yaşam koçluğu eğitimleri, yani eğitim çıktı, eğitim öğretim hayatına geçme çıktı. Arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına vakit geçir. Güzel bir olumlu bakış açısı kazanacaksın. Meleklerden yardım iste. Meleklerden yardım istemen için de bazı olaylar olacak demek ki arkadaşlar, çok güzel. Bence melekler sizden yana, göksel yardım da çıktı. Bulutlardan uzanan bir el geliyor. Ama dediğim gibi kalbini, ruhunu, zihnini hazırla. Evet, olumlama kartımız çıktı. Sihirli bir el dokunmuşçasına maddi manevi sorunların çözülüyor. Enerjiler tıkandığı zaman evren çözümü kendiliğinden yapar. Çünkü evrenin akışı, akışta kalması gerekiyor. Olumlaman geldi. Ben sadece olumlu düşünerek sevgide kalmayı başararak en büyük sihri yapıyorum. Bu marifetimle birlikte evrenle bir bütün olarak hareket ediyorum. Sıkıntılarımı aşıyorum. Bu da bana zenginlik, sağlık, aşk, para, huzur getiriyor. Hadi bakalım bir tane daha. Güvensizliğin de kendini ifade etmene çok engel oluyormuş. Sevgi, güven, cesaret yoluyla her alanda ifade olanaklarımın gelişmesinden pek bir memnunum. Yıldızlar gibi parlıyorum, yıldızlar gibi parlıyorum, yıldızlar gibi parlıyorum, yıldız.
Evet, video kapanana kadar ben hala konuşurmuşum. Sizleri çok seviyorum. Bu on gününüzde her şeyi anlattım. Videoyu iki kere izlerseniz çok mutlu olurum. Aldık, kabul ettik ve efendim kapatırken hala devam ediyorum. Yıldızlar gibi parlıyorum, yıldızlar gibi parlıyorum. Tekrar et, tekrar et, aşağıya yaz. Yıldızlar gibi parlıyorum.